Selam millet, ben Muhammed İkitepe. Bugün sizlerle birlikte T P-Link'in üretmiş olduğu Deco M dört Mesh Wi-Fi sistemini inceleyeceğiz. Eviniz ya da ofisiniz için çok geniş kapsamlı, güvenilir bir Wi-Fi çözümü arıyorsanız bu video sizin için olabilir. Öncelikle kutunun içindekilerle başlayalım. T P-Link'in her zamanki gibi paketleme işini çok iyi yaptığını söyleyebilirim. Kutunun içinde üç adet Deco ünitesi, her biri için bir güç adaptörü ve bir adet Ethernet kablosu var. Ünitelerin tasarımı oldukça şık ve küçük. Aynı zamanda dikkat çekici değiller. Bu yüzden dekorunuzla uyum sağlarlar. Ev ya da ofisinizde herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Kesinlikle harika görünecekler. Şimdi kurulum sürecinden bahsedelim. Gerçekten çok kolay ve teknik bir deha olmanıza gerek yok. Sadece Deco uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Uygulama iOS ve Android için mevcut. Uygulamayı indirdikten sonra sadece ekrandaki talimatları takip edin ve harika! Deco ağınız hazır. Çalışır durumda. Deco M dördün en güzel özelliklerinden birisi Mesh teknolojisini kullanarak evinizin ya da ofisinizin her yerinde sorunsuz bir Wi-Fi kapsama alanı sağlamasıdır. Temel olarak sistemdeki her ünite bir Wi-Fi erişim noktası olarak hareket eder ve hepsi tek bir birleşik ağ oluşturmak için birlikte çalışır. Bu durum artık ölü bölgeler veya zayıf sinyallerle ilgilenmenize gerek olmadığı anlamına gelir. Nerede olursanız olun güçlü, güvenilir bir Wi-Fi'niz olacak. Şimdi de teknik detaylar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Deco M dört bin iki yüz megabit'e kadar çift band Wi-Fi ağını destekler. Aynı zamanda W P A üç güvenlik protokolü desteğini de içermektedir. Bu da ağınızın daha güvenli olduğu anlamına gelir. Ve son olarak Deco uygulaması ağınızı yönetmenizi, cihazlarınızın bağlantılarını kontrol etmenizi ve hız testleri yapmanızı sağlayan bir dizi kullanışlı özellik sunar. Yani bu sistem evinizin her köşesinde Wi-Fi erişiminizi kesintisiz bir şekilde sürdürebileceğiniz güvenli bir çözüm sunmaktadır. Bu setin en güzel ve en önemli avantajı ise ağınızı istediğiniz kadar genişletebilmenizdir. Daha fazla Deco cihazlarını sisteme ekleyerek evinizin her köşesinde, alt katında, üst katında veya bahçesinde hali hazırda bulunan Wi-Fi ağınızı genişletmenizi ve geliştirmenizi sağlayan bir sistemdir. Ağınıza daha fazla Deco cihazı ekleyerek Wi-Fi ağınızın kapsama alanını daha da fazla geliştirebilirsiniz. Bu özellik büyük bir evde ya da çok fazla kişinin bulunduğu bir ofiste kesintisiz bir bağlantı kurabilmeniz için harika bir özelliktir. Sonuç olarak bu sistem evinizde ya da ofisinizde yüksek hızlı internete erişim için ideal bir seçenektir. Hem kullanımı kolay hem de yüksek performanslı olması sebebiyle ağınızı genişletmek ya da Wi-Fi hızınızı kesintisiz bir şekilde tüm odalarda kullanabilmek amacıyla mutlaka göz önünde bulundurulması gereken bir sistemdir. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve önerilerinizi mutlaka aşağı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.